Aşağıda bir yörenin eş yükselti eğrileriyle çizilmiş topografi haritası verilmiştir. Bu haritadan yararlanarak aşağıdakilerden hangisi belirlenemez? En yüksek ve en alçak yerler topografi haritalarında yükselti değerleri de verildiğine göre verilmese de bulabiliriz. En yüksek ve en alçak yerler bulunabilir. Akarsuların akış yönü yön okumuz olduğuna göre buradan gelecek olan akarsuların bakınız hangi yöne doğru gittiğini ne yapabilirim? Bulabilirim. Yöredeki tepe sayısı izohipslerin kapalı eğriler oluşturmaya başladığı yerler tepelerdir. Buna da ulaşabilirim. Eğimin fazla olduğu yerler izohips haritalarında izohipslerin sıklaştığı yerlerde eğim fazla, izohipslerin seyrekleştiği yerlerde ise eğim azdır. Buna da ulaşabilirim. Haritanın ölçeği izohipslere, izohips aralıklarına bakarak bulunabilecek bir unsur değildir. Bu haritanın ölçeği bilinemez arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği olacak.